Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün sizden Minecraft'ta sıcaklığımız seviye değişecek ve gördüğünüz şu an buz gibi. Soğuz. O zaman Yusuf Emir, bir soğuk espri patlat.
Ne alaka bilmiyorum. Ha. Uhu, dondum.
Evet.
Hani buz falan dondum.
Anlıyorum efendim. Şimdi canlar, etrafta seviye kasmamız için mükemmel şeyler var. Bunlardan biri köylü. Ve amacımız level atlamak, yoksa üşüyüp böyle kalacağız yani. Amacımız kendimizi yükselt.
Oğlum magma krem ne alaka konumuzla?
Onları al, onları al. Onlar lazım. Onları şeyde kullanacağız.
Sandık!
Level atladıkça özel craftlar gelecek, onları yapacağız.
Bu ne oğlum? Ice dokuz tane, dokuz tane magma krem, dokuz tane stick.
Şikayet etme, topla. Oğlum çok yavaşım. Oğlum harbi çok yavaşım be. Bu ne? Bir kılıç yap. Level atlayayım hiç olmazsa. Bir iki level atlasam yeter. Hadi.
Uuu.
Level atlamanın en kolay yollarından birisi de maden aslında.
Bana odun, bana odun verir misin?
Maden... Hayır, sen topla.
Dostum.
Sen topla. Benim bir tane odunum var.
Yazıklar olsun.
Hop şu. Aa, bu sandık boş. Level atlamak için.
Ha, her şeyi ben aldım kardeş.
Aa, şey var şurada.
Sizin zamanınızdan kimse kalmadı.
Karaktersiz. Haydi Hüseyin'i temizlemiz hareketi. Ya oğlum şu karşıda kömür var, kömürle toplamam lazım. Hadi. Hop. Tamam. Ve oh. Yürüyünüz. Dur, çalışma masasına. Çalışma masasına.
Ben burada bir yemek toplayayım.
Saman balyaları şey var mı? Çiftçi köylü.
Ne bileyim dur.
Çiftçi köylü var çünkü ondan güzel level kasarız. Buğday satıyor onlar. Onlardan güzel level kasabiliriz. Ah. Arkadaş. Hadi level atla artık. Hadi koçum. Hadi ucundasın be. Hadi. Lan level gelmedi bundan. Heh.
Ya kedi nasıl öldürebilirim mesela?
Kediyi öldüremezsin.
Öldüremem işte. Ben inek öldürmeye gidiyorum ileriye.
<laughs> Balık. Oğlum en iyi X P balık veriyordu.
Aa.
Hatır Hatırlıyor musun? Balıktan acayip kasıyorduk.
Evet evet.
Dur, balık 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 balık. Canlar acilen suya dalmam lazım. Ee, hadi. Tamam. Hem suda biraz daha rahatsız. Hüseyin o da korna çalıyorlar ding ding diye.
Oy, level atladım.
Ahtapot gitti. Heh. Ben bir levelim de iki level olmaya çalışıyorum. Ama benim balık bulmam lazım önce. Buralarda kolay çıkmıyor. Donuyorum şu an, karaktere bak. Aha balıklar.
Ahtapot kaçma oluş ya.
Ahtapot çok az veriyor bu arada.
Vallahi ama.
Evet. Yani balık daha fazla veriyor. O iki level oldum. Hadi koçum. Kaçma. Bu arada kaç levelde? dokuz levelde, şey on levelde canlar. Yeni ekipmanlar geliyor bize böyle ufak ufak. Galiba on level olması lazım. Ezberden konuşmayayım sonra yanlış bilgi veriyorum diyorlar. Hop.
Aynen öyle.
Hop. Hop. üç level. Yavaşlığım azalmasın.
Şaka mı adam hemen nasıl level atladı ya? Ben hala bir, birin sonundayım.
Oğlum balıklar acayip level veriyor.
Balık yok ki benim olduğum yerde.
Ben direkt denize atladım. dört levelim. Tamam. Yavaşlığım düştü. Artık bir tık daha hızlıyım.
Kaçma.
Hadi yetiştim sana.
Bundan sonra level atlamayı nasıl hızlandırabiliriz? Bir yandan da onu düşünüyorum.
Hızlandıramayız.
Sadece balıkla olmaz kardeş. Aha bir boğulmuşumuz eksikti. O da geldi. Aa, gece çok rahat level atlarız bu arada. beş level. Bakayım. Yavaşlık dört hala. Ama zirveye çok az kaldı canlar.
Dört.
Hop. Hop. Şurada boğulmuş falan denk gelse çok daha güzel olacak. Ya da taş malzemeler yapsam. Ölecek miyim yoksa? Öleceğim galiba. Neyse öleyim ya, çok önemli değil. Köyde yeniden doğarım. Yay, buldum. Evet şimdi köye geldiğimize göre artık taş malzemeler yapabilirim. Levelim beş. Biraz daha rahatım. Akşam hazırlık yapayım ufak ufak. Akşam olay var. Hop bir taş. Aha. Taş. Ah keşke Vein Miner kursaydım bak bu sefer. Keşke. Hemen şuradan bir taş balta. Bir de taş gazma. Hüseyin kaç levelsin?
Hocam üçe doğru geliyorum.
Oo, ezik. Baya yavaş. Oo altı oldum. Ben hızlıyım ya Hüseyin, ne dersin?
Kardeşim ya ne yapabilirim yani, yok yani. Yok.
Nasıl demek balık mı yok? Ben şu an takır takır.
Burada ben inek kesiyorum.
Ha, sen hayvanlardan kasıyorsun.
Evet.
Tamamdır. Ben şimdi biraz madenden kasıyorum.
Çünkü ben benim olduğum yerde balık yok.
yedi level.
Adam yedi level, ben üçüm, üç bile olamadım daha, şaka mı?
Şimdi ben bir çiftçi bulursam o hızım düzeldi tamam. Hızım çok artık göze batmıyor. Hiç olmazsa ona seviniyorum. Ya ben bir varil mi yapsam ya canlar, ne dersiniz? Ya bu köylüleri bir şey köylüye çevirsek mi? Çiftçi köylüye. Bence çevirebiliriz. Ne yapıyorum ben ya? Şey nasıl yapılıyordu ya? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Gübreleyici neydi?
Fertilizer.
Ana o nasıl yapılıyordu?
Oy benim İngilizce nasıl bir anda ya?
Sorma sorma. O nasıl? Heh tamam, kompostermış.
Oğlum fertilizer değil mi?
Komposter diye geçiyor Minecraft'ta.
Saçma.
Kardeşim mesleğini alacağım mı? Bak sana meslek yaptım. Sen olacaksın.
Ya sen hile mi kullanıyorsun ya? Meslek falan hayırdır?
Al şunu. Heh, ver. Oh. Oh tamam. sekiz level oldum. Ticaret.
Şaka mısın oğlum, sen nasıl sekiz levelsin ya?
Ticaret kardeşim bu. Ticaret.
Ben köye geri dönüyorum üç level halimle.
Ticaretten bir haber. Gelmiş şov yapıyor.
E ne, ne ticareti yapacağım ki ben onunla?
Oh, buğday.
Ha ben hepsini ekmeğe çevirdim.
dokuz levelim. dokuz levelim. on level olacağım.
Benim benim böyle böyle kalmam hiç hoş değildi ya.
on level olacağım. Hadi sana kıyamadım. Kendimi yükselttiğim şeyleri veririm sana.
Ya yavaşım ki. Merhabalar efendim.
Hoş geldin.
Baltam yok. Bana bir balta yapar bilir misin ya?
Al. Al. Çalışma masası şurada.
Nerede?
Bilmiyorum. Al çalışma masası. Dur. Hop. Al odun. Sana balık tutmayı öğrettim. Balık vermedim bak. Biz de böyle bir delikanlıyız.
Aynen. Ondan.
Biz de böyle bir delikanlıyız. Bu arada oley!
Hızım düzeldi. Artık normal hızdayım. Hadi kıyamadım, hadi benim levelime gel hadi.
Ah.
Hadi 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 hadi.
Nasıl olacak o?
Ee, kaç level oldun?
dokuz.
Ee, hadi iyisin hadi. Hadi iyisin hadi. Onu da artık sen kas.
Kendi emeklerime, kendi emeklerime geldim buraya tamamen.
Tabi. Bize acilen, bize acilen örümcek lazım şimdi.
Tebrik ediyorum kendimi.
Bu gece örümcek avlıyoruz. Çünkü canlar örümcek avladığımızda artık buz kılıcı falan yapacağız. Hani öyle söyleyeyim ben size.
Ben bir örümcek bulayım da.
Aa, örümceğe gerek yok. Sen bana versene iki tane buz. Hatta dört tane buz ver, sana da yapayım ben bir kılıç.
Nasıl gerek yok oğlum örümceğe o zaman? Sen niye örümceği istedin?
Yay için o. Kılıç için gerek yok. Gel bana hemen ver hemen şeyi. Buzları. Bütün buzları da bu almış arkadaş ya.
Tabii ben aldım.
Niye alıyorsun?
Böyle bir an, böyle bir anın içinde ben üç level kalırsam ve sen dokuz level kalırsan sana vermeyecektim buzları. Al bakayım.
Ver.
Şu magma kremi de al. Al çubuk sana.
Hop. Bir buz kılıcı yaptım. Bir buz kılıcı daha yaptım. Al. Espada da hierlo. Al bak.
Ben ben ben.
Altı vuruyormuş. Özelliği ne bunun? Denemek lazım bir canlı üzerinde. Evet. <laughs> Donuyor. <laughs> Gelme lan. Ha? Hayır. Aa, suyun dibine batırdı.
Ama benim canım azdı. Senin kaç canın kaldı?
beş. Yalnız güzel vuruyor ya kılıç. Canlar, bunun lav versiyonu da var ama onun için daha yüksek level olmamız lazım.
Sayılır.
Onun için de örümcek avlamamız lazım.
Kaç tane ip lazım?
E, altı.
Okey.
altı olmadan olmaz.
Bu ne oğlum? Burada niye beş yüz tane creeper var?
Sorgulama. Öleceğim. on bir oldum. Çok güzel. Kaç levelde yeni şey geliyordu ya? on beşte galiba. on beşte şey geliyor. Alev eşyalarının özelliği geliyor. Haberin olsun. Artık ateşimiz artacak.
Tamam.
Tabi o iskelet bana vurmazsa. Puh! Senin ben kalıbına tüküreyim. Yarım saat uğraş.
Artık ama öl artık. Öl lütfen. Öl artık ki ben ölmeyeyim.
İskelet! Vurma! Arkadaş buz olmuş yaratık bana vursa ben de yavaşlıyorum. Adalet nerede? <laughs> Niye böyle bir şey?
O harbiden bayağı saçma ya.
Niye öyle bir şey var? on iki oldum. Hüseyin patlıyor, hayat kısa.
Evet.
Hayır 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 hayır. Tutma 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 tutma. Hayatımda aldığım en uzun ölüm yazısı olabilir o bu arada.
Hit the ground too hard with bilmem ne bilmem ne bilmem ne.
Oğlum vurma örümcek. Vurdun lan, oldu. Senin yüzünden yavaşladım işte.
Kaç ipim var?
iki. Sen de?
Tamam o ikisini bana ver.
üç oldu.
Tamam o ikisini bana ver.
Niye?
Verme bir şey yapacağım.
Bir tane ipin var değil mi senin?
Hayır.
Karaktersiz.
Konuyla alakam yok.
Bir tane ip var. Sen kimi kandırıyorsun? Craft'ı yanlış yaptım senin yüzünden.
Yo.
Ve evet. Buz yayım hazır. Ha? Bir dondun gibi.
Ya sınırlıymış oku ya. Sınırsız zannettim.
Ne oldu? Gel bakayım buraya sen eşek.
Abi dur, on üç level olacağım abi.
Hadi, hadi tamam hadi ben de ben de alabiliyor muyum X P? Ben durdum bilerek durdum oğlum ben de al diye.
Senden nasıl alayım oğlum?
E, alınmıyormuş işte.
Oğlum e şey, eşya koruması açık, nasıl alayım? Yusuf Emir hayatını böyle umursamadan. Hoş. Hoş. Oha! Sakat bıraktı o ne lan, neyle vurdu?
Gel buraya.
Ya.
Hadi yat aşağı.
Hayır, amacın neydi orada bana vururken?
La üç defa öldürdün beni. Ben de bir defa öldürdüm işte.
Ya Creeper gelme. Koşamıyorum Creeper. Yanlışa vurdum. Aynen. Vurma. Tamam çok güzel. Vurma.
Hello.
Lan yürü git.
Lan vurmamıştım ki sana.
Kendimi riske atamam.
Ama sana vurmamıştım. Oğlum vurmayacaktım. Şaka mısın sen?
Niye kovalıyor beni?
Şu an vuracağım.
Of, sakat bırakıyor yemin ediyorum neyle vuruyorsa. <laughs> Dur.
Aa bu örümcek lazım bana.
Evet o bana lazım lazım.
Ama bak, ama bak ben sana vurmuyorum ama vurmuyorum ki.
Ya zombi öldürdü seni yüzünden ya.
Ben sana vurmuyorum, sen niye bana vuruyorsun?
Canım öyle.
Örümceğin şeyini alacaktım, ipini.
Senin yüzünden bir on beş level olamadım be.
Konuyla alakası yok ki bunun. Sen beni yarım saattir öldürüyorsun.
Bana ne? Gelme öyle. on dört level oldum. Bak arkamdan kovalıyor. Bak dedim.
Tamam şu an kovalıyorum çünkü sen beni öldürdün.
Tamam bırak artık beni.
Tamam. Şu örümcekler benim ama.
Nasip.
Versene onu.
Al.
Nasıl yapılıyor?
Şey e, çubuk yerine yay kullanıyorsun.
Çubuk yerine yay mı kullanıyorsun?
He no, şey çubuk yerine buz kullanıyorsun.
Ver buzu.
Sen de bu he hepsi senden. Al bakayım. beş tane.
E, buz orada kaldı.
<laughs>
Hayır bugün bana şey mi yapılıyor yani?
Of!
Bugün niye bu kadar üstüme gelindi?
Çok iyi yalnız ya. <laughs> Kuru.
Buzlar nerede?
Ben de.
Ver.
<laughs> Köye gel. Gel gel köy tarafına gel. Şu ışığa gidelim de. Şu evin çatısında durursak ölmeyiz. Gel.
Tamam.
Bana magma kremleri versen.
Sen oradan oraya nasıl atladın lan? Magma krem sende hepsi.
Tamam magma kremi ver. Nasıl? Sen bana sadece buz verdin.
Magma kremi de verdim.
Vermedin.
Attım oğlum. İki hepsini attım ben oraya.
Hayır.
Evet hepsini attım oraya.
Ha bendeymiş tamam.
Bu nasıl bir eşek ya?
İp versene. Var mı sende fazladan?
Kaç tane?
üç.
Ya ben <laughs> kendimkini yapamadım. Al şunu. Al hadi al, attım ya. Rezil ya.
Kardeşim.
Bari bir tanesini bana ver.
Ya oğlum dur, craft'ı yanlış yaptım yani. Şöyle şöyle şöyle. Heh, tamam. Al.
Lan bir tanesini ver.
Verdim işte bir tane.
Yaylardan.
Al yayı al. Al yay.
Lan yaylardan bir tanesi.
Al yay al. Ateş yayı verdim sana.
Ne olur o arada.
Hı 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 hı. Oo vuruyorsun demek. Ayıp oluyor ama. Ha?
Eşek seni. Bu arada sen vurunca benim ateşlemem kadar saçma bir şey yok. Bir anlamı yok çünkü.
Benim kılıcım ateş vuruyor. Ne, ne oldu?
Ha sen ateş kılıcı varmış, ben diyorum ondan.
Evet. Bir de ben on beş level oldum.
Olabilir.
Canlar. Bu arada biz bu videoyu bitirelim. Umarım videoyu <laughs> beğenmişsinizdir. Bir dahaki görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Hayır. Hayır. Uaa!
Aa!